Gelecek bilinebilir mi? Gayb nedir? Ahir zamandan haber verilebilir mi? Verilen bazı haberler, söylenen bazı sözler, yıllar önce söylenen şeylerin şu anda çıkması gaybi bilgi değil midir? Evet, Cenab-ı Hak ayet-i kerimede diyor ki gaybı ancak Allah bilir. Üstadlar da, alimler de, büyükler de kitaplarında bazı gaybi bilgilere işaret ettikleri zaman evet gaybı ancak Allah bilir ama şöyle şöyle hadiseler gerçekleşebilir, olabilir ve yine sonunda Allah gaybı bilendir diye bırakırlar, kapatırlar cümleyi. Bakıyoruz ki eski kitaplarda, alimlerde gaybla alakalı, bilinmezle alakalı, gelecekle alakalı birçok konu var. Birçok işaret var. Bir yandan gaybı sadece Allah bilir diyoruz. Bir yandan da bu tarz işaretleri veren kişiler hakkındaki bakışımız ne olacak? Önce şunu bilmek lazım. Gayb nedir? Onu anlamamız lazım. Gerçekte olan gayb Allah'ın ilminde saklı olandır. Allah'ın ilminden çıktığı zaman vazifelerin eline verilir. O zaman gaybi bilgi olmaktan çıkar. Gaybı biraz da aklımıza yaklaştırabilmek için ya da insanların, kitapların, tefsirlerin, alimlerin gaybten verdiği haberleri direkt kişiye mimlememek için, yani Allah'tan başka kimse gaybı bilemez ifadesiyle sanki söylenenin ya da söyleyene yanlış algılanmaması için şöyle bir kıyas yaparlar eskiler. Mucizeler deriz. Mucizeler insanın karşısında aciz kalınan olağanüstü hallerdir. Ve mucizeleri sadece peygamberler gösterir. Böyle bilinir. Ama aynı şekilde evliyaların da kerametleri vardır. Evliya dediğimiz zatların da bazı hadiselerde yaptıkları olağan dışı, olağanüstü şeyler, insanın karşısında aciz bırakılan şeylerde keramet ifadesi kullanılır. Mucizeyi de kerameti de gerçekleştiren Allah'tır. Ama peygamber yaptığı zaman mucize olur, evliya, alim yaptığı zaman keramet olur. İkisini de yapan Allah'tır. Mucize dediğimiz ya da keramet dediğimiz hadise insanın karşısında aciz bırakılan olağanüstü hallerdir. Bu pencereden baktığınız zaman odundan elmanın gelmesi de bir mucizedir. Arının bal yapması da bir mucizedir. Şu anda en yüksek teknolojideki üniversiteler sadece balın içerisinde neler olduğunu tespit edebilirken şu anda balın aynı özellikteki bir numunesini yapabilmiş değillerdir. Bu manada bir balın karşısında da insan acizdir. Kuru bir topraktan, kuru bir çubuktan üzümün gelmesi, karpuzların oluşması, ipek böceğin o kozasını yapabilmesi, örümceğin o eşsiz ağası, Balıkların avlanması, kuşların olağanüstü uçması. Bunlar da birer mucizedir. Çünkü insanın karşısında aciz kaldığı hadiselerdir. Bir buluttan yağmurun gelmesi de mucizedir. Şimdi mucizeye bu pencereden baktığımız zaman peygamberin yaptığı mucizeye ters düşmüyor. Yani bunlar da mucizedir. Bunları yapan da Allah'tır. Mucize sadece peygamberlere mahsustur demek bu hakikatlere gölge düşmesine sebep olmaz. Mahlukata dair mucizeler vardır. Nebatata dair mucizeler vardır. İnsanların yaptığı bazı mucizevi harikalar vardır. Çünkü peygamberler insanlara örnek ve önderdir. Onların mucizeleri insan nevinin gideceği son noktaya işaret ettiği gibi peygamberin varislerinde de bu tarz mucizevi hallerin olması gerekir ve olur da zaten. Bu mucize sadece peygambere mahsustur manasına gölge düşürmez. Eğer gölge düşürmüş olsaydı kainatın karşısında insan zaten aciz ve her şey zaten mucize. O zaman bunu bu manadan birbirinden ayıramazdık. İşte bu pencereden baktığımız zaman evet gaybı yalnızca Allah bilir. Ama Allah'ın dilemesiyle ilimde, dinde, teknolojide, fende, felsefede, biyolojide bazı sadık kullar da, bazı o araştırma meyilli kullar da, bazı zeki kullar da bu geleceği ve gaybi bilgilerden ilhamen nasiplenirler ve bize iletirler. Bu gayb yalnızca Allah bilir manasına ters düşmez. Mesela Peygamber Efendimiz gaybten çok haber verir. İstanbul fethedilecek denir. İran sizin olacak denir. Ahir zamanda şöyle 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 olacak denir ve bunlar çıkar, çıkmıştır da. Gayb yalnız Allah'a mahsus hakikatine ters düşmez. Ama denilebilir ki o peygamber vazifelidir. Evet, o vazifelidir. Onun vazifesini almış olanlar da vazifelidir. Tabi alimlerin, evliyaların ve insanların bu bilmeleri Allah'ın dilemesiyle olur. Allah'ın dilemesi demek şu demektir. Yakup Aleyhisselam'ı sorarlar. Ya efendi, evladın Yusuf'un gömleğinin kokusunu binlerce kilometre uzaktan duyarak eğer muvazenemi, aklımı kaybettiğimi düşünmezseniz Yusuf'umun kokusunu alıyorum diye yıllar öncesinden kaybolmuş evladının varlığından haber veriyorsun. Ama Kenan kuyusu hemen yanı başındaki kuyunun önünden kaç kere geçmene rağmen Yusuf'un orada olduğunu göremiyorsun. Bu nasıl haldir diye sorarlar. Yakup Peygamber şöyle söyler. Bizim halimiz şimşek gibidir. Allah isterse en uzak yerleri görürüz. Allah istemezse burnumuzun ucunu göremeyiz. Bu da demek oluyor ki Allah istediği zaman, istediği kuluna, istediği mertebede görüşü, bilgiyi verir.
Tabi bunun için sadece iman sahibi olmak da gerek yok. Mesela e, Hazreti Ömer aynı şekilde bir hutbe makamında kumandanı, Sariya isimli kumandanı düşman tarafından etrafı çevrelenmiş vaziyetteyken sıkıştığını görür ve birden hutbede durur. Ya Sariya el cebel der, dağa sığın. Sariya sesi işitir, dağa sığınır ve düşmanın hattından kurtulur. Hazreti Ömer'e bunu sorarlar. Ya Ömer, sen ki onlarca kilometre uzaktayken komutanının düşmanlar tarafından çevrildiğini fark edip komutanını uyardın da kurtardın da hemen ikinci safta hemen arkanda seni hançerlemeye hazırlanan Firuz ismindeki düşmanını niye göremedin? Niye fark edemedin? Hazreti Ömer de Yakup Aleyhisselam'ın şimşek örneğiyle birlikte izah eder durumu. Bizim durumumuz şimşekler gibidir. Allah isterse dünyanın bir ucunu görürüz. O istemezse burnumuzun dibini göremeyiz. Mesela Peygamber Efendimiz hanımlarıyla otururken bir an der ki içinizden birisi çok büyük bir fitneye sebep olacak ama hanginiz bilemiyorum. Ama size bir işaret vereyim. Mel'ab köyünün, Mel'ab diye hatırladım, köyünün köpekleri kimin ordusuna olursa, rahatsız ederse bilsin ki o haksızdır. Yıllar sonra Hazreti Ayşe validemiz Cemel vakasında bir yere geliyor. Köpekler ordusunu rahatsız etmeye başladığı zaman birden bu hadis aklına geliyor ve sorduruyor. Burası Melab köyü mü? Evet diyorlar ya Ayşe. Eyvah diyor. Demek o benmişim. Peygamber dahi olsa, Efendimiz dahi olsa Cenab-ı Hakk'ın bildirdiği kadar görebiliyor. Bildirdiği kadar biliyor. Tabi bu hadise sadece bununla bitmiyor. Gaybi bilgi demek Cenab-ı Hakk'ın ilminde olan demektir tabiri caizse. Allah'ın ilminde olanı kimse bilmez. Mesela beş bilinmeyenler vardır. Bir tanesi de yağmurun ne zaman yağacağıdır. Şu anki teknolojide görüyoruz ki bir hafta içerisinde, beş gün içerisinde, on gün içerisinde nerede ne yağacağını bize bildiriyorlar. E beş bilinmeyenin içerisinde olup da bu rasathaneler evliyalık mı yapıyor, peygamberlik mi yapıyor? Nasıl bunu biliyorlar? İşte bunların bilinen hadiseleri gaybi bilgiye girmiyor. Gaybi bilgi dediğimiz Allah'ın ilminde gizli olandır. Ama Allah'ın bilgisi misal alemine yansıdığında, vazifelilerin eline verildiğinde o artık gaybtan çıkmış oluyor, bilme ve ilme giriyor. Yani siz şimdi havanın yükseldiğini, havanın karardığını, nemin çıktığını, bulutların birbirine çarpmaya başladığını ve şimşeği duyduğunuz anda yağmur yağacak demektir. Yağmurun yağacağını bu manada bilmek, gaybı bilmek olmaz. İşaretleri okumak demektir. Bu zamanki teknolojilerle, uydularla, bulutların süratleriyle onlarca kilometre uzaktan kaç saat sonra, kaç gün sonra o bulutları oraya gelip ne kadar yağmur yağacağını ölçülüp biçilen ilmi bir hadisedir. Yani beş bilinmeyen dediğimiz zaman çocuğun cinsiyeti ifadesi de vardır mesela.
Beş bilinmeyen içerisinde. Ya yağmurun bilinmesi teknolojik ilmi izahlarla gayb değil, işaretler okumaktır. E çocuğun bilinme mevzusu ise bugün ultrasonlarla çocuğun erkek mi olacağı, kız mı olacağı, şekli, şemali, hasta mı diyeyim, her şey bilinecek derecede. Ama gayb denen hadise o değil zaten. Gayb denen hadise o çocuğun iyi birisi mi, kötü birisi mi, alim mi, evliya mı, eşkıya mı, halet rüyasındaki gaybi bilgiden bahsediliyor. Ama onu öyle çevirmişler. Anne karnında olanı kimse bilmez ifadesiyle. E bu zaman biliyor, o zaman muhalefet mi edilmiş olur Kur'an'a, ilme, bilme. O yüzden yanlış anlaşılmadan kaynaklı gaybi bilgiyle ilmi bilgiyi birbirine karıştırdığımız zaman Cenab-ı Hakk'ın kainattaki imtihan diye yarattığı kainattaki her şeyi gizlemesi hikmete zaten binaen ters olur. O yüzden gayb dediğimiz hadise esasında Cenab-ı Hakk'ın zatı, şekli, şemalidir. Onun dışında bir imtihan var, sorular yok, cevaplar isteniyor. Mesela teknolojik devleri, eski C E O'lar, interneti karıştırın bakın. Adam diyor ki önümüzdeki on yıl boyunca, yirmi yıl boyunca herkes bütün gazeteleri, bütün her şeyi duvarlarında görecek diyor. Daha telefonun olmadığı bir zamanda söyleniyor ve bu zamanki L C D televizyonlara işareten söylüyor bunu. O zaman için gaybi bir bilgi, geleceğe dair bir bilgi ama şu anda bakıyoruz ki geleceğe dair gaybi bir bilgi değil, teknoloji bir bilgi olduğunu anlıyoruz. Neden? Çünkü adamın uğraştığı teknolojik saha ilerlemesindeki aşamalar, gidilen hız, gelecek konusunda fikir sahibi verecek donanımdadır. Yani eskiden bir bağıracaksın Amerika'dan duyulacak denseydi bu gaybi bir bilgi gibi gözükse de bu ilmi bir bilgidir. Şimdi bir konuşuyorsun telefonla, Amerika'dakiyle de konuşuyorsun, uzaydakiyle de konuşuyorsun. Yani maalesef bazı çeviriler, bazı ifadeler, hadislerin direkt alınması insanların gaybtir, gelecektir, kimse bilemez manasındaki işlerin birbirine karıştırmasına sebep olur. Mesela yarın bugün bir gün ışınlanma olacak diyoruz. E ışınlanmanın olacağını Kur'an zaten mucizevi ve hali Süleyman Aleyhisselam kıssalarında bize anlatıyor. Şu anda yarın bugün on sene sonra, beş sene sonra ışınlanarak gideceğiz demek gaybi bir bilgi değil, ilmi bir bilgidir. Zaten onun kaynakları kitaplarda geçiyor. Mesela daha Peygamber Efendimiz daha çocukken, o zamanın doğmamışken Yahudi alimleri yıldızlara, gökyüzüne, kendi kitaplarına bakarak diyorlar ki bugün bir çocuk doğdu. Hatta isim olarak söylüyorlar. Bugün Muhammed doğdu, Ahmet doğdu, Ahyet doğdu kendi ifadeleriyle. Gidiyor ahalinin içerisinde karışıyorlar. Söylüyorlar ki bugün bir çocuk doğdu. Nerede, bana onu gösterin diyor zamanın alimleri.
Diyorlar ki bizim böyle bir şeyden haberimiz yok. Gidin araştırın, evlerinize bakın. Biraz sonra Ebu Talip diyorlar ki Ebu Talip senin yeğenin oldu. Getirin o çocuğu bana diyor. Bakın daha çocuk yeni doğmuş. Yıldızlardan, gaybi bilgilerden, kitabi bilgilerden, Tevrat'tan, kendi kaynaklarından o çocuğun doğacağını, o çocuğun adının Muhammed olacağını, o çocuğun çok özel bir çocuk olacağını bilen Yahudi alimlerinin kaynaklarıdır bunlar. Çocuğu aleme getiriyorlar ve sırtını çevirip peygamberlik mührünü görünce eyvah diyor, peygamberlik İsrailoğullarından gitti. Bu gaybi bilgi değil. Sonuçta vahye dayanan kaynaklar ellerinde ve vahyin işaretlerini okuyup görebilmişler. Mesela Musa Aleyhisselam'ın dönemindeki kıssaları okuyup ya petrolü bulmak, sondajı bulmak, ışınlanmayı bulmak, arabayı bulmak, uçağı bulmak, bunların hiç, hepsi bundan elli sene önce, yüz sene önce gaybi bir bilgi gibi gözükse de açılması gereken ilmi, keşifsel bir bilgidir. İşte bu manada gayb denilen hadiseler bizde çok azdır. Onun dışında her şey kainatın bir yerlerinde işareten vardır ve alimlerimiz, kitaplarımız bu bilgilerden, bu işaretlerden haber verirler. Ve bunlar da gaybı sadece Allah bilir hakikatine ters düşmez. Hatta mesela Cenab-ı Hakk'ın bildirmemiş olsaydı zaten bilemezlerdi. Ve insanların ve bazı alimlerin kitaplarında geçen bana ihtar edildi, bana yazdırıldı ifadelerinde bu manayı anlamayan cahiller yanlış çevirerek ha kendisine vahiy geldiğini iddia ediyor, kendisine işte peygamberlik iddia ediyor, kendisi Allah'la görüştüğünü iddia ediyor tarzında isnat ederek kötülemeye çalışanlar var hakikaten. Halbuki Cenab-ı Hakk'ın ezeli kelamı vardır. Kelam konuşmak demektir. Ezel sonsuz demektir. Cenab-ı Hak ezeli olarak konuşur. Daima konuşur. Daima bir şey anlatır. Susmak acziyet ifadesidir. Cenab-ı Hak Kur'an'da ben arıya vahyettim der. Arı balı vahiy ile öğrenir. Ve hiç kimsenin aklına Cebrail arıya gidip de balın yapmasını mı öğretiyor gelmez. Vahyin çeşitleri vardır. İlham vardır, ikram vardır, ihsan vardır, hatırlatma vardır, ihtar vardır. Yani kitaplardaki alimlerin bu ifadelerini çarpıtıp kendini peygamber zannediyor, kendini şunu zannediyor, kendini Allah'la görüştürüyor zannediyor tarzında kötülemeye çalışmalarındaki neden buradaki fikri cehaletlerinden kaynaklıdır. Allah bir arıya vahyedecek de bir insana mı vahyetmeyecek? Vahiy sadece Cebrail olan bir hadise değildir. Vahiy konuşmaktır. Allah hücreye ne olduğunu söylemese hücre hücreliğini yapamaz. Organ organlığını yapamaz. Kuş kuşluğunu yapamaz. Örümcek o ağı öremez. Arı o balı yapamaz.
Allah kainattaki bütün her şeye ezeli kelamıyla ne yapacağını tarif eder. Atom atomluğunu yapar, organ organlığını yapar, gıda gıdalığını yapar, elektron, protron, nötron o vazifesini yapar. Bu ezeli kelam başka türlü anlayamayız. Yani ezeli kelam Kur'an değildir. Kur'an'ın başı vardır, sonu vardır, biter. Ezeli kelam kainatın her bir sistemine Allah'ın bizatihi müdahalesidir. Bu manada Allah arıya vahyedecek, Bediüzzaman'a vahyetmeyecek, ilham etmeyecek, ihtar etmeyecek. Sadece dinle alakalı da değil bu. Allah Newton'u da ilham eder. Allah Freud'u da ilham eder. Sen melekeni müsbet manada kullanırsan müsbet ilhamları alırsın. Menfi manada kullanırsan menfi ilhamları alırsın. Bu anormal bir hadise değil. Adamın birden benim aklıma geldi demesi budur. Adamın birden şiir yazmaya başlaması budur. Adamın koca koca romanları yazmaları budur. Bunların hepsi bir ilhamdır. İlham vahyin bir türüdür. Ve bu Allah gaybı sadece Allah bilir. Mucize sadece peygambere aittir. Vahiy sadece Cebrail gelir. Hakikatine ters düşen bir hadise değildir. Hususi olarak bu ifadeleri darlaştırmışlar ki insanların bu hallerini bir şekilde bu manada kötüye yoracak açık kapı bırakılsın. Halbuki Allah Piri Reis'e de ilham eder. Allah e, Nietzsche'ye de ilham eder. Allah Freud'a da ilham eder. Allah e, Magellan'a da ilham eder. Allah Kristof Kolomb'a da ilham eder. Öyle bulur bu hadiseleri. Çünkü bir kişinin dua niyetiyle, ilham niyetiyle o kapılar açıktır. Herkese eşit pay edilmiştir. Durup durup birden aklınıza gelen bir şeyler ilhamın eseridir. Bu vahyin türüdür. Bu gaybı yalnız Allah bilir, hakikatine ters düşmez. Zaten o bildirdiği için onu görebiliyorsun, onu bilebiliyorsun. Bu manada kitaplarımızda, başka evliyaların kitaplarında, başka insanların kitaplarında, bilim adamlarının kitaplarında, gayba dair, geleceğe dair eski ifadeleri kahinlerin kitaplarında, bilim adamlarının kitaplarında, bundan elli sene önceki, yüz sene önceki kitaplara, modern kitaplara, dinli dinsiz herkesin yazdığı eserlere, makalelere bakarsanız gaybe bir sürü işaretler, bir sürü ifadeler vardır ve bunların hepsi bilmi, ilmi hadisedir. Ve bu çerçeveyi Allah çizer. Allah'ın izniyle bilirsin, edersin. Bu manada mesela kitaplarımızda bana ihtar edildi der, hatırlatıldı. E herhalde Allah hatırlatacak, başka kim hatırlatacak? Arıya kim hatırlatıyorsa, ipek böceğine kim hatırlatıyorsa, örümceğe kim hatırlatıyorsa ona da Allah hatırlatacak. Aynı Darwin'i hatırlatanın Allah olduğu gibi. Aynı işte Kristof Kolomb'u hatırlatanın Allah olduğu gibi. Aynı Spinoza'yı hatırlatanın Allah olduğu gibi. Hayırda kullanırsan hayırdır, şerde kullanırsan şerdir. O işin imtihan kısmıdır. Ama kainatta gördüğümüz ifadelerin birçoğu Gaybi bilgi değil, ilmi bilgidir. Misal alemine düşmüştür. <clears throat> Mesela şu anda ekranın karşısına çıksam desem ki bir hafta içerisinde üç tane beş tane ülke birbirine saldıracak. Herkes hazırlıklı olsun. Şimdi bu benim ilmim, benim durumum, benim konumdaki birisi için gaybi bilgi gözükse bile ehil olmadığım için, o şartları, melekeleri taşımadığım için kale alınmayacaktır. Söyleyen kişide de fark eder. Cumhurbaşkanı ekranın karşısına çıksa dese ki bir hafta içerisinde beş tane ülke birbirine savaş yapacak. Herkes kendi korumasını arttırsın. Dünyanın hali ne olur? Her şey alt üst olur değil mi? Acaba kimdir, kimin nesidir, kimi kime saldıracak, kim nereye saldıracak? Neden? Çünkü bunu söyleyen kişi o ilimde, o teknolojide, o fende, o e, erbapta ehil kişidir ve kale alınır. Gaybi manadaki söylenen ifadeleri de bu manada değerlendireceksiniz. Yani senin benim söylediğim değil. Mesela bu zaman kötülüyoruz, ediyoruz, her türlü fitnenin başı diyoruz. Bill Gates elli sene önce, elli sene öncesi sonrası için duvarlarımız yerden göke kadar ekrana dolacak diyor. Ama başka bir tanesi bir ton, iki ton, beş tonluk bilgisayarların ekranında poz verip teknolojinin geldiği son nokta budur ve bu bilgisayardan başka bir bilgisayar yapılamayacak diyor. Bu da ilmini o manada kullanıyor. Diğerinin de ileri görüşlülüğünü o manada kullanıyor. Yani bunların birçoğu gaybi bilgi değildir, ilhami bilgidir, teknolojik ilimsel bilgidir ve kainatı okuma bilgisidir. İşte kitaplarda geçen bana yazdırıldı, bana ihtar edildi, evliyaların, alimlerin işaretleri. Bütün gaybi bilgileri bu manada değerlendirmemiz lazım. Gelelim güncel meselesine. Mesela bir doktor adama bakıyor, tahlil ediyor, diyor ki senin en fazla altı aylık ömrün kaldı. E ölümü kim bilebilir? Sadece Allah bilebilir. E doktor da biliyor. Tahlillere bakıyor ve diyor ki altı aylık ömrün var. Hastalığın seyrini biliyor, hastalığın gidişatını biliyor, hastalığın hızlanış şeklini biliyor ve bunu söylüyor. Bu gaybi bir bilgi değil, ilmi bir bilgidir. Bu yüzden gayb bilinebilir mi? Ahir zamandan haber verilebilir mi? elli sene, yüz sene önceki bilgileri nasıl biliyorlar dediğimiz zaman her dönemin, her asrın mütehassısı vardır. Bir doktor bir adama bakıp ömrünü, boyunu, kaşını, yüzünü, şeklini, şemaline bakarak bir şeyler söyleyebildiği gibi zamanın doktorları da, zamanın alimleri de, zamanın bilim adamları da on sene sonra, yirmi sene sonra, yüz sene sonra, iki yüz sene sonra insanlığın serüvenine, insanlığın suratlarına ve kitaplardan faydalanılan bilgilere bakarak şu zamanda şöyle olacak, bu zamanda böyle olacak, bu zamanda şöyle insanlar çıkacak, bu zamanda şöyle nesil bitecek. Bu zamanda anneler kendi efendilerini doğuracaklar. Bu zamanda insanlar birbirine hürmetsiz olacaklar. Bu zamanda insanlar duvardan geçecekler tarzındaki işaretler gaybi ve gelecek bilgisi değil, ilim okuma bilgisidir. Ve bu bilgi de Cenab-ı Hak tarafından verilir. O yüzden sapla samanı karıştırmamak lazım.
Kendi üstadlarımızda e, Bediüzzamanlar, Mevlana'lar, Gazaliler, İbn, İbn Arabiler, aklınıza gelen İbn Sina'lar, bütün bu tarz dinsel, dini ya da teknoloji, inanan ya da inanmayan, kahin dediğimiz ya da alim dediğimiz bütün insanların kitabi olarak kazandıkları bu bilgilerin birçoğu hakikat payı yüksek ilim okumalarıdır. O yüzden gayb bilinebilir mi? Gaybı Allah'tan başka kimse bilemez ve gaybı Allah'ın bildirdiği herkes bilebilir. Bu sınırlı değildir. Sadece peygamberler, alimler değildir. Bakın bugün teknolojik, geleceğe yönelik söylenen birçok şey Allah'a belki isyan eden insanlar tarafından söylenmiş. Demek ki bu ilim, bu okuma herkese eşit olarak verilmiş. Herkes kendi ilmine, kabiliyetine göre bunu alabilir demektir. Gayb meselesine, bilinmezlik meselesine, ahir zamandan haber verilir mi meselesine, gelecek meselesine bu pencereden bakarsak biraz daha hakikatli olarak insanlara eleştirmeden kitaplara o değeri vererek bakabilir, okuyabilir, kabul edebiliriz. Bilmem anlatabildim mi?